Herkese merhaba arkadaşlar. Nihayet pratik bilgileri bitirdiniz. Hepsini öğrendiğinizi düşünerekten arkadaşlar artık çözüm yöntemlerimize geçebiliriz. Bakın bu yöntemlerde e, ben size birkaç tane soru sordum. Lütfen siz bunları geliştirin, artırın, mutlaka kullanın. Çünkü ben soru çözümlerimde bunu kullanıyorum. Kullanacağım arkadaşlar. Sen burada geri kalma. Ben hızlı hızlı yaparken, hani atıyorum kırk sekizde beşi çarparken sen de bunu benim gibi hızlı çarpmanı istiyorum. O yüzden bu yöntemleri ara ara kullanmanı, gerektiğinde ara ara bu videoları da izleyebilirsin. Hatta arkadaşınla, kardeşinle oyun kartları hazırlayıp bizim diğer videolarımızda olduğu gibi challenge'lar yapabilirsin. Pratikler önemli. Şimdi arkadaşlar soru çözümlerinin yöntemlerine geçeceğim. Çiz çöz yapacağız. Evet, ilk yöntemimiz, çok seviyorum. Ama bu kitabın kullanımı ile ilgili size birazcık bir şeyler anlatmam lazım. Sevgili veli arkadaşlarım, öğrenci arkadaşlarım da soruyor. Önceki kitabın teminini benden yapıyorsunuz arkadaşlar. Numaraya WhatsApp'tan mesaj, mesaj atarsanız arkadaşlar detay bilgileri alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz ne yaptık? Hemen şuradaki listemizdeki pratik bilgileri yaptık değil mi? Bunları öğrendik. Bakın Efe yapmış bunları, oynamış burada biraz. Bunlar arkadaşlar tamam çok zor şeyler değil ama kullandıkça bakın on beşle çarpma. Evet, on beşle çarpma zor olabilir belki ama yani on beşle sekizi çarpmak o kadar da zor değil. Yani sekizin hani yarısını kendisiyle toplayıp yanına sıfır koymak çok zor şeyler değil. Ben bunları çok kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar çiz çöz, bunlar yöntemler arkadaşlar. Hepsi burada var. Şöyle bir gidelim ileri. Şimdi bakın ileride soru çözeceğiz, tamam mı? Bu kitap niçin gerekli? YouTube niçin gerekli? Eğer kitabın yoksa YouTube'la, sadece YouTube'la olmaz. Sadece kitabım var YouTube'dan yapmayacağım diyorsan yine olmaz. İkisi birbirini tamamlıyor. Buradaki mantık şu çocuklar. Ben birebir evinize özel derse gelmişim gibi. Sayın veli arkadaşlarım lütfen çocuklarımız YouTube'la birlikte devam edecekler. Formatım şu arkadaşlar. İşte şuradaki biliyorsunuz kapaklarım hep düşüyor. Yine düştü arkadaşlar. Şimdi basamak bölük sayı problemleri yirmi dört. Açıyorsun bunu oynatma listelerinden basamak bölük sayı problemlerini açtın. yirmi dördüncü soru. Açıyorsun videoyu, ben sana bu soruyu anlatıyorum güzelce. Benden önce çözmüyorsun. Dinledin, benden öğrendin. Sonra ne yapıyorsun? Videonu kapattın. Dondurdun. Geliyorsun biraz önce benim çözdüğüm soruyu bu alana sen çözüyorsun. Aynısını çözüyorsun işte arkadaşlar. Şurada ne demişler? Çarpımı A çarpı B eşittir on beş binmiş arkadaşlar gibi yazıyorsun böyle, tamam mı? Soruyu çözdüm, buraya bitti. Tamam. Ondan sonra ne yapıyorsun? Zaten bu sorunun içinde ben sana sıra sende yirmi dördü gösterdim. Çok benzeyen soruyu geliyorsun kendi alanına çözüyorsun. Tamam mı? Buraya sorunu çözdün. Sonra ne yapıyorsun? Gidiyorsun sıra sende yirmi dört videosuna. Hemen zaten altında bunu videolar sıralı gidiyor arkadaşlar.
Benden sıra sende yirmi dört videosunu izliyorsun. Bu arkadaşlar kitapta e, cevap anahtarı yok, bilerek koymadım. YouTube ve kitapla çalışacaksın. Kitap ve YouTube'la çalışacaksın. Bu ikisi birbirini tamamlıyor. Bakın kitabınız olmazsa yarın sen hani elinde bir şey yok ki. YouTube'u açtın, YouTube'u kapattın. Bir kere görmüyorsun, fiziksel bir şey değil. O yüzden mesela ben bugün kendi başına hiç öğretmene ihtiyaç duymadan ben bugün anlamadığım bir konu var. Geriye yönelik yuvarlama, sayı oluşturma konusunu ben anlamadım diyorsun. Geliyorsun sayı oluşturmaya. Buradan arkadaşlar hemen hop sayı oluşturma bir. Başladık. Kısa bir konu anlatımımız var arkadaşlar. Ondan sonra sayı oluşturma iki. Soru yok, ben benden izliyorsun. Çözdüm. Çok benzer arkadaşlar. Sen çözüyorsun. Tamam. Bu kadar. Evet. Sayı oluşturma üç. Sıra sende üç. Uzun bir soruydu arkadaşlar. İşte sayı oluşturma dört. Sıra sende dört. beş, beş. Böyle böyle devam edecek arkadaşlar. Bir ben bir sen çözeceksin. Hadi şimdi çiz çöze başlayalım. Çok uzattım arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Kitabı ben evinize kargoluyorum. Detay bilgileri WhatsApp hattından alabilirsiniz. Kalemin kapakları hala yerde. Hiç de önemli değil. Hemen ben ne alacağım arkadaşlar biliyorsunuz. Ve çözüm kağıtlarımı aldım. Şimdi çocuklar çiz çöz çok güzel. Neden? İnsan iki türlü algılıyor. Bir, duyduğunu anlıyor. İki, gördüğünü anlıyor değil mi? Yani iki türlü algılamamız var. Çiz çözü de bu yüzden çok seviyorum ben. Şimdi arkadaşlar dörtte birinin beşte biri beş olan sayı kaçtır? Şimdi burada denklemden gidilir. Zor. Denklemden gidilir zor. Aslında ters işlem gibi bir şey yapılabilir gibi. Yani gibi. Arkadaşlar şimdi en kolayını biliyor musunuz burada çiz çöz. Neden? Ben bir bütün çizeyim arkadaşlar. Şöyle kocaman bir bütün çizdim. Tamam. Şimdi dörtte birinin dediği için bu bütünü bakın dört eş parçaya ayırdım. Çok eş olmasına gerek yok. Siz e, tabii ki zaman kaybetmek için, kaybetmemek için böyle hızlı hızlı e, yapabilirsiniz ama çok da çirkin olmasın tabii ki. Şimdi dörtte birinin beşte biri diyordu. Dörtte biri alanı şurası, doğru mu arkadaşlar? Ya da sağ taraf yapacağım. Bunun beşte biri demiş. E burayı da beşe bölüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tamam, bitti. beş neydi? Dörtte birinin beşte biri beş miydi? Şurası beşmiş. E tamam, buradaki bütün küçük kutucuklar beş değil midir arkadaşlar? Tabii ki. Yani burası yirmi beş. Tamamı nedir arkadaşlar? Hepsi yirmi beş olacağı için nedir? Tabii ki tamamım dört çarpı yirmi beşten ya da artık bunu yazmaya bile gerek yok. Ben bu tarz işlemleri çok sevmiyorum biliyorsunuz. yüzmüş. Tamam mı arkadaşlar? Bu kadar basit. Bunu zaman zaman sorularda göstereceğim. Ama ben hadi çiz çözden yapalım dediğim zaman ne yapacaksın? Yapabiliyor olacaksın. Tamam mı? Yapabiliyor olacaksın. Eğer yapamıyorsan dondur videoyu, gel buraya, tamam mı? Çünkü bunları bilmezsek soru çözmemiz yavaşlar. Anlayamayız, çözemeyiz. Şimdi hemen sıra sende sorusunu göstereyim arkadaşlar. Sen de kendi sorunu hemen defterine, aman kitabına, konuşan kitabına çiz. Tamam. Haydi sıra sende birle görüşelim birazdan. Bay bay.